It's over. Tell me we're over. Tell me that you and I have a chance. Oh, tell me it's over. Tell me we're over. Swear I traded all to get us back again. Till I never come down. My head in my hands now.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Likya yolundayız. Likya yolunu yürüyeceğiz ama kısa bir etabını yürüyeceğiz. Çok heyecanlıyım.
Evet. Şu anda Fethiye'deyiz. Bakalım ilk defa deneyimleyeceğiz. Çok heyecanlıyız. Neler göreceğiz? Bakalım hep beraber görelim.
<laughs> Ekim ayında olmamıza rağmen çok sıcak bir hava var. Ve biz bugün biraz geç kaldık aslında yürüyüş için.
Evet.
Öğle saatlerindeyiz şu anda.
Ama olsun.
Ama olsun, çok güzel.
Acelemiz yok. Yavaş yavaş yürüyeceğiz.
Evet, yavaş yavaş. Yolun keyfine vara vara yürüyeceğiz.
Evet. Biz yolda bir yerlerdeyiz. Bakalım neler göreceğiz.
O zaman yolda bir yerlerde görüşmek üzere. <laughs> Böyle girişinde hemen kamp alanları var. Yola henüz başlamadık. Başlangıç noktasına gelmedik henüz. Böyle ilerliyoruz. Bayağı da büyük bir kamp alanı burası. Tabii yürüyüşün ardından Likya Yolu Fethiye kısmının başlangıcına geldik. Böylelikle bir hayalimizi daha gerçekleştirip tik atıyoruz.
Fethiye tarafındaki girişte sizi öncelikle böyle bir harita karşılıyor. Şu anda biz Ölüdeniz kısmındayız. Aslında Likya yolunun Fethiye tarafındaki başlangıcı ama Antalya tarafından baktığınız zaman onun son durağı oluyor.
Evet.
Biz şimdi burada Ölüdeniz'i tepeden görmüş olacağız. O zaman Fethiye tarafından.
Başlayalım. İlk başlangıçta böyle açık bir alandan yürüyoruz. Ama dağlar muhteşem, harika.
Harika.
Bak şuradan da teleferik geçiyor.
Evet, Babadağ'a çıkan teleferikler onlar. İşte yamaç paraşütü yapılıyor ya yukarıda. Teleferikle de böyle yukarı çıkabiliyorsun.
Aa, çok hoş.
Ölüdeniz üzerinden yamaç paraşütü yapabiliyorsun.
Çok güzel ya valla. Hayal edip buralara gelip görmek çok güzel. Gerçekten insanın hayatta bir kere en azından deneyimlemesi gereken bir tecrübe olduğunu düşünüyorum. Ben bu yolu aslında tamamen yürümek istiyorum ama şu an sadece bir ilk etaplarda böyle kendimi denemek istiyorum. Çünkü daha öncesinde bir deneyimim olmadığı için.
Bence de mantıklı. Böyle bir başlangıçtı. Elimizde çadırımız.
<laughs>
Yürümek, deneyimlemek daha iyi bence de. Çünkü en azından kendini görüyorsun. Ne kadar yürüyebilirim, ne yapabilirim, yapabiliyor muyum? Sonra kalan etapları zaten çok uzun, çok büyük bir yol.
Evet.
500 küsür kilometreydi galiba, değil mi? 523, 500 küsür kilometre.
Evet.
O yüzden
Böyle ufak ufak başlamak güzel.
başlamak daha güzel.
Çünkü ilk kamp deneyimimiz oldu ve çok şanslıyız ki çok harika bir yerde kaldık. Arkadaşlıklarımız çok güzeldi. Çok memnun ayrıldık oradan.
Şimdi ilk Likya yolu yürüyüşümüzü başlamış olduk.
Evet, ilk yürüyüş deneyimi, ilk kamp deneyimi, ilk çadır <laughs> deneyimi hepsi bir arada. Çok güzeldi.
Deneyim dolu bir tatil oluyor.
Daha yolun başında da olsak böyle ilk gelirken, girerken Likya yoluna ya acaba nasıl yürüyeceğiz falan dedim ama gerçekten içine girdikten sonra o kadar büyülüyor ki sizi bu görüntü ve şu an bulutlar geldi, çok güzel serinledi. Bu manzaraları görerek insan daha çok hevesleniyor. Böyle şimdi giriş yapıyoruz. Teleferiklerin olduğu kısımdan manzara tepesi diyor. Buradan yukarıda sanırım olan yer Likya Yolu. Çok güzel. Biz gideriz ormana, hey ormana.
<laughs> Bir şey yapmak istiyorsan yap.
Evet.
Yani hiçbir zaman erteleme. Her zaman bir şeye karar verdiğin zaman hemen harekete geçmek lazım.
Kesinlikle.
Biz yurt dışına çıkmak istiyorduk ama pasaport almıyorduk. Pasaport aldık, hemen yurt dışına çıktık.
Evet.
Likya yoluna gitmek istiyorduk ama kamp malzemelerimiz yoktu. Kamp malzemelerimizi aldık.
Evet.
Hemen Likya yoluna geldik ve kamp yaptık. O yüzden bir şey yapmak istiyorsan önce harekete geçeceksin. Şimdi seneye yaparım, şöyle yaparım, böyle yaparım değil de hemen harekete geç. Ne yapmak istiyorsan onu yap.
Şu an yüzüme böyle rüzgar üflüyor resmen. <laughs> Terleme, rahat rahat yürü. Hoppa.
Mükemmel.
Hoppa.
Geldiğimiz bu noktada gördüğümüz taraf Ölüdeniz.
Harika.
Ben başardım!
Babadağ zirve.
Şimdi ayrım noktasına geldik. Buradan Babadağ zirveye çıkılıyor, 9 kilometre. Buradan da kestirme bir yol var. Biraz daha zor o diğer etaba göre. Ölüdeniz kısmına 2 kilometre diyor. Biz böyle ineceğiz.
Böyle dik bir yamaçtan doğru iniyoruz. Aslında Likya yolunun zor parkurlarından bir tanesi bu. Buraya beyaz şeyler bağlamışlar sanki. Hani yolun takip etmek için mi? Değil mi?
Yani muhtemelen. Ben çok
Çok güzel ya. Hoş.
Böyle bir yoldan devam ediyoruz. Bak burada da yeşil işaret koymuşlar. Bu da demek ki doğru yolda olduğunu gösteriyor. Bir de böyle beyaz bir şeyler bağlamışlar ağaçlara ki yolu göstermek için. Ama tabi burası zorlayıcı yollardan bir tanesi. Çok dik ve kayalıklı yol. Bak yeşil. Gördün mü? Buradan ineceğiz işte.
Şöyle ineceğiz.
Evet. Ama nereye gideceğiz bilmiyorum. Gelebiliyor musun? İnşallah aşağı ineriz kararmadan.
Hoppa.
Ama böyle dik yamaçlı olduğu için yürümesi zor.
Geldiğimiz nokta burası. Şurada bayağı bir dik bir şey var. Yokuş. Kestirme diye geldik ama bu sırt çantalarıyla biraz bizi evet zorlar diye vazgeçtik.
Mümkün değil.
Yani geri dönüş başlasın.
Düşersen bayağı YouTube'da şey olur, bişmiş. İzlenme rekoru kırarız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Zorlu yollardan geçiyoruz. Ama pes etmiyoruz.
Ay bir like'ınızı isterim abi. Bacılar.
Çok fena bir yer. Sırtımda 30 kiloyla yolu çıkmaya çalışıyorum. Pes etmiyorum. Etmeyeceğim. Çünkü ben hayatımı adadım arkadaşlar. Bir bırakın ya. Bırakın geçmişinizi. Bırakın çalışma hayatınızı. Gelin. Gezin arkadaşlar. Hayat böyle güzel be. Oh. Az önce çok dik bir yamaçtan inmeye çalıştık. Ama acayip derecede zorlu bir yamaçta. Oradan inmekten vazgeçtik. Çünkü çok tehlikeli. Üzerimizde de zaten çok büyük yükler var. Sırt çantamız ekstra çantalarla birlikte nereden baksan 30 kiloya yakın ağırlığımız var. Dolayısıyla bu ağırlıkla oradan aşağı inmenin çok tehlikeli olacağını düşündük. Ve geri çıktık. Buradan yola devam edeceğiz.
Evet. Şu an keyfindeyiz işin yani.
Evet, yapabildiğimiz kadar, gidebildiğimiz kadar, zorlayabildiğimiz kadar zorluyoruz.
Şimdi mandalina yiyeceğiz.
Arkadaşlar <laughs> şuraya gelirseniz sakın şu yoldan inmeyin. Özellikle yükünüz varsa. Gidin. Babadağ'a çıkın yani çıkacaksanız. Bekle bizi Ölüdeniz. Biz geliyoruz. Tabii ki de geç geldiğimiz için saat olarak Babadağ'a kadar çıkarsak gece yarısı varmış oluruz muhtemelen diye. Şimdi keyfini çıkardık. Şimdi geri döneceğiz. Bir konaklama için kendimize bir yer bakacağız. Sonrasında da bakalım neler yaparız. Şu an hiçbir şeyimiz planlı değil. Sadece böyle bir şeyler deneyimleme senemiz bu sene. Ama çok güzeldi.
Evet.
Oradan çıkmak da ayrı bir maceraydı ama oradan aşağı kesinlikle inemezdik bence biz.
Oradan inmek de ayrı bir güzeldi. Oradan çıkmak da ayrı bir güzeldi.
Evet.
Aslında hani Likya yolunun zorlu bir tarafını da görmüş olduk.
Evet.
Yani zor gelen kısmı burada deneyimlemiş olduk. O yüzden hani inmesi de çok keyifliydi. Çıkması da tabii ki de çok çok zordu. Çok zorladı ama keyifliydi. Zaten insan böyle şeylerden keyif alıyor. Yani ne kadar çok zorlansa da, yükü ne kadar ağır olsa da insan böyle doğada yürüyüş yaptığında kafasında böyle hiçbir şey düşünmediğinde çok kendisini dinlenmiş hissediyor.
Evet.
Ne kadar yorulmuş olsa da.
Evet, şu an mesela oturduk. Evet, 10 dakikaya ben dinlendim.
Evet, yani şöyle bir şey var. Mesela İstanbul'da bir yerden bir yere gittiğinde insan kalabalıklığı seni çok yoruyor. Şurada üzerinde 30 kiloyla o kadar dik yamacı çıkmak adamı o kadar yormuyor.
Evet.
Yani işte doğanın güzelliği bu da. Bence herkesin deneyimlemesi gereken güzel yollardan bir tanesi.
Kesinlikle. Burayı böyle tam sadece burası için geldiğimiz bir dönem de olur.
Ha,
Burayı güzel güzel yürürüz belki.
evet.
Ama şu anlık benim için kafi. Böyle bir odaya geldik. Böyle minik bir banyomuz var. Böyle. Tatlış bir yer. İnanamıyorum, yatak. <laughs> Otelimizin köpeği. Merhaba. Sen çok akıllı bir şeysin sen. Sen çok akıllı bir şeysin sen. Gözlere bak.
Dönerken severim seni.
Evet. Yemek yiyelim de gelelim, tamam mı? Tamam mı paşam? Oy, sevgi sevgi yumağı, sevgi pıtırcığı.
Severim diyor.
Sevgi pıtırcığı mısın sen? Yemek yiyeyim de geleceğim, tamam. Burada tavucuklarımız var. Gudu gudu gudu. Geldiğimiz otel böyle. Güzel. Kısa zamanda güzel bir yer bulduk. <laughs> Erdi sayesinde.
Konum olarak Ölüdeniz bize çok yakın bir konumda.
Evet.
Aynı zamanda Likya yoluna çok yakın.
Ölüdeniz'e 10 dakika mesafede, değil mi?
10 dakika. Evet.
Çok güzel.
Harita.
Ne hissediyorsun günler sonra?
Mükemmel.
Hak ettik mi?
Hak ettik. Çok da güzel gözüküyor.
Oo. Evet, harika gözüküyor.
Burada da çok güzel gözüküyor.
Ye ye ye. <laughs> Yayılıyorsun oraya, görüyorum seni. Herkese günaydın. Şimdi kahvaltıya iniyoruz. Çok güzel uyudum. Arada köpüşün sesleri gelse de güzeldi. Akşam sen uyutmadın bizi, değil mi? Seni gidi seni seni. <laughs> Duyuyorum seni. <laughs> Böyle. Dün yemek yedik burada. Çok güzeldi. Yemeklerini gerçekten çok beğendik. Günaydın. Günaydın. Nasılsın? Size de günaydın paçalı.
Hayır canım, orada tutmuyoruz. Şimdi hani gözümüzden kaçmasın diye kapılar kapandıktan sonra salıyoruz.
Benim kendi zaten çıkardım yapıldı.
Plansız olmak çok güzel. Bir plana bağlı kalmamak. Yani kafana ne eserse onu yapmak.
Şey diyor ya, evet kafa nereye biz oraya diye.
<laughs> Gerçekten öyle.
Hmm.
Biz geldik.
Gel. Sen sevilmek mi istiyorsun? Sen sevilmek mi istiyorsun? Gel. Gel. Gel.
Gel.
Evet, şimdi odamızda son hazırlıklarımızı tamamladık yol için. Datça tarafına gitmeyi planlıyoruz. 2 sene önce çok güzel bir yere gitmiştik. Tekrar oraya gideceğiz. Şimdi yolculuk zamanı. Bugünkü rotamız Datça. Gidebilirsek Marmaris'e geçeceğiz. Marmaris'ten de Datça'ya gitmeyi planlıyoruz.
Çok güzel şuranın manzarası. Bölge olarak Ovacık, Ölüdeniz.
Şimdi abi aldı bizi. Gideceğimiz yere kadar götürecek. Herhalde çantayla görünce kıyamadı bizi.
İlk otostop.
<laughs>
İstemeden de olsa otostop çekmiş olduk.
Evet, işi rast gitsin. Daha şuradan yeni gitmiştik resmen. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Döndük. <laughs> Geldiğimiz yere döndük resmen. Zaman çok çabuk akıp geçiyor. Şimdi otogara doğru ilerliyoruz. Değil mi ama yani ben hiç inanamıyorum.
Evet.
Böyle bir şeyler akıyor.
Çok hızlı akıyor. Yakalayamıyoruz yani.
<laughs> Vallahi.
Gezerken bile aslında dolu dolu günü yaşıyoruz. Ama dolu dolu yaşamamıza rağmen yine de akıyor hızlıca.
Evet.
Şimdi Fethiye'den Marmaris'e gidiyoruz. Eğer <laughs> ki yetişebilirsek Datça'ya da oradan geçmiş olacağız.
<laughs> Evet.
Buradan yaklaşık 2 saatlik bir yol var çünkü Marmaris'e.
Hadi bakalım. Yol toplamda 2,5 saat falan sürecekmiş. Oraya gidince tekrar görüşürüz. Şimdi Marmaris'e geldik. Bir şeyler yiyeceğiz. Buradan da Datça'ya gideceğiz. Yol çok güzeldi, güzel geçti. Manzaralar eşliğinde buraya kadar geldik. 2 sene önce de yine aynı yerde yemiştik. Şu anda da burada böyle çok tatlı bir yerde gözleme yiyeceğiz şimdi. Sevgili çantamı da buraya yığdım. Gözlemelerimiz de geldi. Böyle. Afiyet olsun.
Yine düştük yollara, yollara. <laughs>
Datça'ya geldik.
Toplam totalde kaç saate gelmişizdir?
5 saatte falan var.
5 saatte mi? Yani 5 saattir.
Ölüdeniz, Fethiye Ölüdeniz'den Datça'ya kadar.
Evet, 5 saattir yollardayız.
Ve
Şimdi bir 15 dakika yürüme mesafemiz var. Sonrasında otelimize varmış olacağız. Şuradan inmiştik sanırım. Hatırlıyorum ben de bu yolları. Sonra ilk geldiğimizde şey demiştik. Aman Allah'ım nereye geldik? Ne burası? Nereye gidiyoruz biz? Tabii buralar değil de daha ilerlerinde. Sonra harika bir yere çıkmıştı tabii. İlk defa işte dediğim gibi geldiğimiz bu otele tekrar geliyoruz 2 sene sonra. Kahvaltısı çok güzel, kahve çok güzel. İlk girişte size kokteyl ikramları oluyor, çok güzel. Bakalım bu sene de öyle mi olacak? Göreceğiz hep birlikte. Ve Uslu Otel gözüktü. İşte buraları görmüştük. Burada hani deniz falan demiştik ama bunun arkası muhteşem. Ve yürüme mesafesinde bir daha taksiye binmeye de hiç gerek yok bence. Benim için gayet yürüme mesafesinde burası. <laughs> Hala her şey aynı, çiçekleri, şeyleri, ortamı. Pek değişmemiş.
çiçeklerden Datça'da çok fazla var.
Evet. Kahvaltı yeri falan şu tarafta bak. Gözüküyor zaten, çok güzel. Hadi bakalım biz girişleri yapalım.